Bugün sizlerle birlikte Mamamoo'dan Solar gerçekten Kuzey Koreli mi? Yaptığı D N A sonucunda ne çıktı, bunu konuşacağız. Ama konuya geçmeden önce, kanalıma abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. Hadi başlayalım. İlk önce, biliyor musunuz bilmiyorum ama, bazı fanlar Solar'ın Kuzey Koreli olduğunu ve kaçıp Güney Kore'de idol olduğu iddiasını ortaya atmıştı. Bu söylentiler gittikçe de artmaya devam etti. Bunun üzerine Solar bugün Solarsido adındaki YouTube kanalına D N A testi yaptığı ile ilgili bir video attı ve sonuç Solar'ı çok şaşırttı. Çıkan sonuç Solar'ın Kuzey Koreli olduğu iddiasını tamamen yok etti. Solar yüzde elli iki Koreli, yüzde yirmi dört Japon, yüzde on yedi Çinli, yüzde iki Moğol ve yüzde iki Güney Asyalı çıktı. Ben zaten Solar'ın Kuzey Koreli olduğu teorisine inanmamıştım. Bunu ilk kim çıkardı tebrik etmek istiyorum. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.